A D V üç yüz elli motosiklet gövdesine konumlandırdığımız sekiz bin lümen sis farlarımız. Bu müşterimizin de isteği üzerine daha önce bir tane telefon tutucusu vardı. Onu söktük. Yerine wireless şarjlı bir telefon tutucu konumlandırdık. Kontağımızı açıyorum. Wireless şarjlı telefon tutucumuzun ışığı burada yandı. Sis farları kontrol butonlarımızı buraya konumlandırdık. Herhangi bir buradaki selektörümüzü de engellemiyor. Çakarla uyguladık sis farlarımızı. Hiçbir kabloyu kesmedik, sıyırmadık. Motosikletin orijinal aksesuar soketinden çalışarak işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Sabit modumuz A D V üç yüz elli. Frene basılı tutalım. Frene basalım. Bırakalım. Tekrar basalım. Bırakalım. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın.